Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl Stars oynuyoruz. Ve sonra size Nulls Brawl Stars oynamayı öğreteceğim. Dur, ters tarafta kalıyoruz. Şuraya geçeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi oyuna hemencik başlıyoruz. Basıyorum. Evet. Şöyle oluyormuş herhalde. Böyle mi oluyordu? Ha bak bak bak. Büyüttüm. Aha. Duvarda değil mi? Evet. Dur ya, çok şey oldu. Elimi koymadan da olmuyor ki. O yüzden kamerayı biraz başka yere koyalım. Ve şöyle. Ya abi, kamera görüntüsünü ters tutuyorum. Hı. Kardeşim gelir misin buraya? Okey. Ben de diyorum neden şey niye böyle elim gösteriyor? Ters tutuyormuşum. Adamı göremiyorum. Bismillah. Adamım. Ulti kullanmak burada yasa dışı kardeşim ya. Ama size yasa dışı diyoruz yani. Bu arada arkadaşlar Nulls'la bütün karakterleri alabilirsiniz. Video da çekebilirsiniz. Ben yanlışlıkla bütün karakterleri elmasla almışım. Videosunu çektim hatırlarsanız. Star hediye falan açılımı. O Nulls'tu. Arkadaşlar bir de Hello Neighbor 1 ikinci bölümü çekemeyeceğiz. Çünkü hesabı alamadık. Keşke hesabı alsaydık da çekseydik. Ya sen de be öl ama ya. Aga be. Ölür müsün? Oha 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 ya. Ölmüyor ki. Ben kaç kere vurdum ona. Tamam dur. Dur, çok çok. Büyük küçültme ya. Ya bu kol ne Allah aşkına. Gel ya. Korkak. Çok bir şey yapacağım. Gel ya, gelsene oğlum. Niye benden kaçıyorsun? Ya bak kaçıyor ya. Süper şarjını kullanıyor, gene kaçıyor Allah aşkına. Öldürdüm ben onu. O nasıl beni öldürdü arkadaşlar? Dur. Büyütmüyor ki ekran. Tamam arkadaşlar, boş verin siz. Bu manyak Brawl Stars'a biraz bir şeyler öğretmemiz lazım mecburen.
Neyse biraz uzanmanın tadını çıkart.
Where did that small red dot go?
Ya gel oğlum, niye kaçıyor herkes benden? Heh. Gel oğlum, neyinden korkuyorsun sen? Ne? Benim burada olduğumu nereden biliyor ya? Tamam tamam kasma. Oha bana nasıl vurdu? Ha çüş. Ha, çok kasıyor. Ben kimin internetine bağlıyım acaba? Mal. Ne? Orada olduğumu nereden biliyor? Ben vuruş bile yapmadım. Tam 3'e 1 yapmayı deniyorum. Ha, durmuyor ki bir dakika bir şey yapayım. Ya gelmiyor, gelmiyor. Hadi. İşte bu. 3'e 1 mi istiyorsun? Hadi bakalım. 3'e 1 yaparken birinizi yendim ama. Hadi bunu da yenelim. O kaç vuruyor? Ha gel abi ya. Ben sana bir tekme atmaz mıyım? Okey. 3'e 1 istiyordun ha? Şimdi ikinizi de Meg'le yendim. Şimdi Edgar'ı da yeneceğim. 3'e 1 olabilir mi? Abi dur ama bir dakika ya. Ya nasıl o kadar çok vuruyor Edgar? Ben Edgar'la o kadar çok vuruyor. Kaç puan var ya? Bayağı düşmüş. İki maç kazanayım. Duello'dan çıkacağım.
Sorry, got caught up in
Gülme oğlum, gülme. Niye gülüyorsun? Ya gel ya, korkak. Tamam sen gelmiyorsan ben gelirim.
Of course, I'm awesome.
Çüş. Ben de sana yaparım aynısını. Ne, ben de vurdum hocam ya. Ne kadar mal olabilir ki?
Ya oha, abartma. Senin... Oha, top buradan oraya kadar vuruyor. İmkansız ya. Tamam, 2'ye 1 atalım. Bak gene üstüme atlamak için bahane arıyor. Hayırdır? Ultisini bekliyor. Allah cezanı versin ya. Ya. Vur. Adam. 2'ye 1 atıyoruz. Spike kolay. Spike mıkayk.
Oh, did I smell tuna?
Adam olun.
Oh, did I smell tuna?
Hadi bir maç daha kazanalım. Bücür, bücür, kaçma benden. Korkak.
Friends forever.
He, Leon sanki bana ne yapabilecek? O kit benim Leon'umu öldürürken.
You aren't kidding around, are you?
Adam. Adamım, adamım. Oha, bir atışı alamaz beni. Ben de ona vuruyorum ama. Gel bile bile hadi. Adam ol, adam ol. Buradayım, buradayım. Gözümün içine bak. Gözümün içine bakmadan konuşursan böyle olur dedeciğim. See ya. See ya. Ya ben niye ona vuramıyorum amına koyayım? Ne yapacağım şimdi adama? Ne alırsın?
Thrilled to be here.
Tamam, bu kadar yeterli. Arkadaşlar ben ödül avına gireyim. Abi inşallah kazanırım ya. Saat kaç? 10'a 29 geçiyor. Oh.
Did I smell tuna?
Saklambaç görünmez olsam hiçbir şey yaramaz.
I'm awesome.
Ya sen mal mısın? Niye direkt kullandın ya?
Rest.
Ben adamları göremiyorum ki kameradan.
Come to this?
You are
Hayır hayır ya.
thrilled to be here.
En kötü bizim baz ya. Biz kaç kişi? 9. Ya yenildik ya. Yapma bunu, yapma.
What a catastrophe. Thrilled to be here. Really.
Hayır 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 ya. Nasıl aynı anda ölüyorsunuz siz? 13'ten ne ya?
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Ben çıldıracağım. Düzgün karakter seçin ya.
Let's get physical. Physical.
Bak bak bak. Ben ona kaç kere vuruyorum ölmüyor. Kime vuruyorum ya şurada? Ben de senden intikamımı alırım. Canım benim. Öyle kaçmak hiçbir şey yaramaz. Allah senin. Yo. Biz nasıl 8 puanlıyız?
Where did that small red
Biz 100 tane kişi öldürdüm ben orada.
Now it's
Hadi. Adam.
but I'm a cat.
Ya siz de bana yardım edin biraz.
Has it really come to this?
Bütün kişileri benim öldürmem lazım değil. Ben niye vuramıyorum? Vuramıyorum, vuramıyorum oğlum.
Thrilled to be.
Hadi lan gel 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 gel.
You are stuck with meow.
Gel biri biri gel.
Meow. Sorry, got caught up in the moment.
Şşş, adam. Arkadaşlar bir de abone olup like atarsanız çok seviniriz.
Did I smell tuna?
Hadi 500 aboneye çok az kaldı. 218 aboneyiz.
Ah, finally some rest.
Yani tam 300'lerde kupa kaldı.
Where did that small red dot go?
Bence çok fazla değil. Kupa diyorum. Şey abone abone.
Kardeşim sen arkadaşlarına böyle vurarak işkence yapamazsın. Frank'i de al, onun canını bayağı azalttın. Ya nasıl alamıyorsun? Ya vuramıyorum. Hadi öldür şu Frank'i ya. Gıdımcık canı kalmış. He?
Try to get over.
Hele şükür ya. Oha. 5000 vurmak nedir kardeşim?
Out of the bag.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya gel ya, ne kadar korkaksınız. Al biz bunu da öldürdük. Çok güzel.
Oh, did I smell tuna?
Kaç kupam var? Yes. Okay.
Oh, did I smell tuna?
Arkadaşlar 14 dakika olmuş. Çok yanlış bir şey yapıyorsunuz ama siz de. Ama saymıyorsunuz da.
What a catastrophe.
Tam bu maç bittikten sonra video kapatacağım. Mutlaka videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Özellikle bildirimleri de açın. Herkes videolarımızı izlesin. Ve arkadaşlar size şunu söylemek isterim. Yorum da yazın. Size bu videodan bir iki saat sonra falan filan Nulls Brawl Stars yüklemeyi öğretirim. Dur. İşte bu. Abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.